Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar başlıkta da gördüğünüz gibi sizlere hangar modunda çok güzel bir gameplay videosu çıkarttım. İnşallah videodan keyif almışsınızdır. İnşallah dostlar sizleri videoda eğlendirebilmişimdir. Çok güzel bir gameplay videosu sizlere çıkarttım dostlar. Güzel bir video oldu. O zaman dostlar hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bu videoya 10 beğeni gelirse ben de sizlere bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. Bu arada dostlar 3000 aboneye adım adım ilerliyorum. Lütfen destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen unutmayın. Video sonunda da yorumlara hepinizi bekliyorum. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Dostlar oyunumuz açıldı. Bu modda bakalım sizlere bir gameplay videosu çıkartabileceğim mi? Dostlar bu mod aynı kütüphane modu gibi ama harita olarak dostlar değişik. Bakalım burada kaç kill alacağız. Hemen şöyle base'e doğru oynamak istiyorum adamların. Kankam AFK mı var? Niye hiç kimse oynamıyor? Oğlum bu ne? Lan ne oluyor? Oha, killere bak.
Nope.
Abi kaçın. Oo bak bak bak, tamam bu adamları sıkıştırdık ha. Tamam bir sakin, ağzına çaktım. Bak o yanımdaki 3 numarayı alın ya lütfen dostlar, bu nedir abi ya. Sizler dostlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız bu videoya 10 beğeni gelirse kankam ben de sizlere bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. Şöyle şuradan bakmak istiyorum. Kanka oynayan birisi lazım bize ya. 2 kilimi aldım. Geldi önümde. Ay oyun kastı önümde. Bekle oğlum, ne oluyor lan? Bu nasıl bir çatışma kanka, bir sakin ya. Abi oyun niye donuyor? Dostlar az önce oyun o kadar bir kastı ki var ya, göreceksiniz ya. Abi bu ne böyle?
Nope.
Kanka sen bir yat. Sen de bir yat diyecektim, yatıramadım o adamı ya. Aga be.
Ne diyor bu?
Önümde. Tam önümde dostlar. Ne yapıyor lan bu değişik? Lan değişik insan. Ne yapıyorsun lan sen? Geçmiş oraya. O me lan kaçın. Ay. Dostlar sıkıştım. Kanka gel bakalım. Selamünaleyküm. Ne oluyor ya burada? Ya aşağı atlamayacaktım dostlar ya. Oradan yukarıdan daha iyiydik var ya lan. Niye aşağı atladım ya? Şuradan bir kill alabilir miyim? Aldım. Kanka Groze'ye yaklaşma sakın. Ay M16 var. Kaçmam gerekiyor. Yapma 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 abi ya. Şu M16'yı var ya, şu VS'lerde sevmiyorum dostlar ya. Ya yakın mesafede güzel kankam bu. Uy tek attım adam gitti lan. AVM mi var? Tamam severiz.
Sen bir git. Bende de AVM var şimdi. Neredesin? Şuradan girecek galiba. Bak girdi. Bekliyor oğlum orada lan. Orada ne var lan? Tamam bizim base'e gidiyor. Kanka şunu tutar mısın? Geldim. Yürüyen... Hadi bakayım. Yürüyen cinsellik geldim. <laughs> Dostlar verdiği kankam yani artık şu neydi bunun ismi? Lan unuttum lan bunun ismi, silahın ismini unuttum abi, oha. Ay rastgele attım, onu da aldım. Tamam kankam ben tavaya atacağım dostlar, rahat olun. Lan sen ne yapıyorsun lan?
Senin kafan.
Geldi önümde. Sen bir yat. Kanka onunla beni vurursan adamsın lan. Ama vurabilirsen o da. Çok güzel. Ya şimdi o silah varsa dostlar o bizi var ya bitirir ya. Şurada ne oluyor? Seni alabilir miyim? Hadi öl. Tamam sen de öldün. Çok şu güzel. Ne oluyor bakayım? Ayı. Kaçın lan, kaç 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 kaç. Dostlar elimde tabanca var. Fazla yakına girmem gerekmiyor da uzaktan halledeceğim kankam. Sıkıntı yok. Bak bir kişi geldi. Aha burada. Hop hop hop. Ne yapıyorsun ya? Hoş geldin. Son bir kaldı dostlar. Alabilirim. Şöyle abi bunu atılmaz ki ya. Yapma be. Dostlar bakın. En kötü şu arbelet var ya. Arbelet çok kötü kanka ya. Ben nasıl vuracağım bunu adam ya?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Lan ağzına çaktım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Neyse vazgeçtim. Geri kaçmam gerekiyor galiba. Onlar da tava aldı. Abi hayır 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 hayır. Hayır. Oy lan ölmedi. Bir dakika nasıl ölmüyor? Lan ölsene. Tamam bizim adamlar aldı. Güzel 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 dostlar. Gördüğünüz gibi abi efsane bir video çıktı ya. O zaman kankam bir yerde atalım mı ya? Hadi gel bir yerde atalım ya. Hızlı bir şekilde. Dostlar oyunumuz tekrardan açıldı. Bu el kankam. O zaman o tavayı ben atacağım. Tamam mı? O tavaya atmak için uğraşacağım. Şöyle adamların base'ine doğru gidiyorum kankam. Oğlum yine AFK mı var lan? Ne lan bu? Oo ne oluyor? Severiz. Ya kanka bir kere de kili bana salın ya. Yeter ya. Bıktık ya. Vallahi bu nedir ya dostlar ya. Bunlar var ya kill almadan duramıyor ya. Oo kanka var ya öyle bir vuruş yok ya. Bu arada dostlar hani adamları vurunca alt köşede hemen ismim çıkıyor. Hani yanda çıkması aslında bir dakika yanda da çıkıyor, altta da çıkıyor lan. Nasıl oluyor lan bu? Geldim. Hop sakin sakin ol. Tamam aldım. Oy lan bir an var ya dostlar ben öldüm zannettim lan. Bak direkt var ya ateş etmeyi bıraktım ha. Öldüm zannettim lan oha. Oğlum bu nasıl bir şey? Gel bakayım. O vazgeçtim vazgeçtim vazgeçtim. Vazgeçtim kanka, sakin ol. Rushlamayı tercih etme. Bekle birazcık canım da olsun öyle ben birlikte rushlayalım. Aynen 3 numara git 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 git. Git oğlum git git git. Ha şöyle. Ben aldım onu da alayım. Abi onu da alsaydım var ya oyunun birincisi bendim ya. Ama iyi yargı dağıttık. Çok güzel. Şuradan abi oynamayı düşünüyorum. Bir dakika şöyle arkalayacağım dostlar. Arkalamak istiyorum kankam önümde. Arkamda geldi. Sen bir ölmen lazım. Kilimi çaldı ağzına çaktığımın. Ya abi dostlar şu oyunda var ya bakın. Az önceki oyunda dostlar 10 tane asistim var ya.
Yok
Herkes kill çalıyor kankam ya. Bu nedir ya? Vallahi ağlayacağım ya. Bu nasıl bir şey ya? Kill çalmayın da ne yapıyorsanız yapın. Oğlum bu ne yapıyor lan? Lan sen ne yapıyorsun lan?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Al işte. Allah kolsuzum ya. Kanka elinde makineyle var. Hadi beni alabilirsin. Uy oğlum ben iki kişi mi vurdum? Ne yaptım lan orada? Oha. Adamın elinde makineli var. Beni vuramadı. M7 var kanka.
Vay canına!
Sen kanka. Beni izler misin? Beni izle şimdi. İzle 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 izle. Onu da almam gerekiyor. O niye ölmüyor lan? Ağzına çaktımın ölün lan. Gel gel. Gel oğlum, beni var ya deli ettiniz lan. Abi onu da alsaydım çok güzel olurdu ya. Hayır ya. Vallahi delirttiler dostlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir oradan sıkıyor, biri oradan sıkıyor. Bak biri yere atmış ya. Ya botçuya bak ya. Kankam senin yerde ne işin var ya? Bir ayağa kalk ya. Kanka bir ayakta oynayın ya. Aha, lan bizim base'den geldi. Ayak sesi var. Burada bir ayak sesi aldım dostlar ama nerede? Allah Allah lan, ayak sesi geldi lan bana. Şuradan girebilirim. Tamam şuradan oynayacağım dostlar onlara. Dostlar izleyin izleyin kankam, izle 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 izle. İzle. Ne oluyor? Uy iki tane. Abi rastgele attım dostlar. Lan rastgele attım, adam öldü lan. Bak nereden geliyor? Kanka gel. Oradan geleceksen gel. Gelmiyorsan tamam, tercihini değiştirdin. Arkalayacağım seni. Aynen o bak. Helal olsun dostlar. Harbi helal olsun. Havadan beni vurdu kankam. Helal olsun. Güzel, sevdim. Neredesin? O ne oluyor kankam? Sakin. Anlaşabiliriz. Kör ettimin. Ağzına çaktımın ölmüyor da. Sen bir öl. Çok güzel. 12 kill aldık. Bakalım yaklaşacaklar mı? Dostlar gelsinler. Ben acele etmeye gerek yok kankam. Rush'la. Oo yapma be. Kanka yetti lan. Oğlum pompalı ne var ya. Ölmüyorsunuz ya. Ha? Şöyle sonunda ya. Lan adamı vurdum, oyun bitti ya. Bu nedir ya? Dostlar tekrardan biz kazandık kankam. Ya gördüğünüz gibi böyle güzel bir gameplay videosu sizlere çıkarttım. İnşallah keyif almışsındır kankam. Ya ben fazla kill alamadım galiba. Dostlar şuradaki asiste bakar mısınız ya? 12 asist ne demek kankam ya? Ya diğer el 10 asistim vardı. Bu el 12 asistim var dostlar. Görüyorsunuz ya. Abi vallahi şurada ağlayacağım ya. Kill aldım dostlar ben.
Bakın ben killimi aldım abi. Asisti görüyorsunuz 12 kankam ama kill bırakmıyorlar. Durmadan kill çalıyorlar dostlar. Ama sizlere güzel bir şekilde bir gameplay videosu çıkarttım dostlar. İnşallah kankam keyif almışsındır. Eğer ki kötü oynadıysam senden çok özür dilerim. Kusura bakma. Elimden geldiği kadar güzel oynamaya çalıştım. Bir de dostlar oyun donmasa oyun çok kasıyor kankam. Yani oyun çok kastığı için dostlar oynayamıyorum. Onun için tekrardan sizlerden özür dilerim. İnşallah videomdan keyif almışsınızdır. Eğlendirebilmişimdir sizleri. O zaman dostlar bir dahaki pubg mobile videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hepinizi yorumlar kısmına ve de dostlar kanala da abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen kankam unutma. 3000 aboneye adım adım ilerliyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Seviliyorsun. Hadi bakalım yorumlara bekliyorum seni. Hadi görüşmek üzere.